Ne oldu? Niye çağırdın beni?
Karayla neden ortak iş yapıyorsun? Abisine karşı.
O ne demek?
Dün bana haklı olmak yetmez. Haklı olmak lazım dedin ya.
Evet dedim.
Karayla ortak iş yapmak hak değil. Benim bildiğim barbar yapmaz. Benim bildiğim barbar bize bunları yapan Kara'yı önce gider yere serer. Sonra da o fezanın peşine kendisi düşer. Sen ne yapıyorsun? Neden Kara'yla, nefret ettiğin babanla, Çatal'la bile işbirliği yapıyorsun? Kara'nın elinde koz mu var barbar? Nazmiye'ye de sana da karşı büyük bir kozu mu var?
Nazmiye'ye karşı bir kozu var. Ama o koz bize karşı değil. Senin için.
Ne?
Nazmiye'nin seni çöpe attığını kanıtlayan bir video var elimde. Eğer onunla ve Çatal'la işbirliği yapıp abisinin çetesini çökertirsem o videoyu bana verecek.
Sen benim için mi?
Önce Emine'nin bebeğini bulacağız. Sonra da senin adaletini bulacağız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yapmamı istediğin bir şey varsa ben...
Var. Ateş kuşlarını evsiz bırakma.
Tamam. Ben babamla konuşayım. Tekrar sağ ol.